Hocam.
Efendim? Dinliyorum. Hocam diyen kimdi? Neyse bir şey mi?
Bendim hocam. Merhaba dedim.
Ha, merhaba, tamam. Ben sadece hocam şeyini duydum da o yüzden. Şimdi başlayalım o zaman. 4 dakika geçti zaten. Gelecek olan gelmiştir. Birinci Thales teoreminde kalmıştık. Aslında temel benzerlik teoreminin birinci Thales'inde çok gayet basit olduğunu anlayabiliyoruz. Sanki şurada üçgen var. Bakın tepesi birleşmiyor ama üçgen var gibi düşünürsek zaten şu soldakiler kalem. Soldakilerin kendisiyle oranı sağdakilerin kendisiyle oranını veriyor. Bunu da aslında GeoGebra'da şöyle hızlıca gösterebilirim. Bakın noktalarımızı gösterelim. 3 tane paralel doğru. Bunları kesen 2 tane böyle birbirini geçen E ve F'den geçen doğru. Ve şu parçaları oranladığımızda HJ,
Hocam görünmüyor.
Yine görünmüyor hocam.
ha yine unuttum ben onu, tamam.
Gene görüntü yok hocam.
Yine unuttum paylaşmayı. Birinci Thales'i paylaşmak lazım. Ha. Şimdi gözüküyordur artık, paylaşmaya geçtik.
Geldi hocam.
Şu an
Evet, burada 3 tane birbirine paralel doğru. Bakın paralellikler böyle garanti altına alınmış. Çünkü ne yaparsan yap hep paralel oluyor. Bu H, J, K ve L, M noktaları da var. Yani diyor ki Thales şunların oranı şunların oranına hep eşittir. Gerçekten de bakalım. Onların isimleri de hatta varmış burada. K, L, M ve N'ymiş. Thales'in birinci Thales şunu der. K bölü L, M bölü N. Aslında temel benzerlikte gördüğümüz şeyin çok aynısı neredeyse. Bakın M bölü N'ye baktığımızda 0,88, K bölü L'ye baktığımızda o da 0,88. Ben şimdi doğruların biraz değiştireyim şeklinde bakın. Doğru böyle kessin, şöyle kessin. Bakın. Hiç o 0,88 değişmiyor. Ta ki bir de şöyle yapayım. Bu sefer değişiyor ama aynı derecede değişiyorlar. 86'ya 86 oluyor. Böyle aşağı yukarı aktardığımızda Thales'teki o orantının sabitliğini daha rahat görebilirsiniz. G'yi değiştireyim bakın. Burada görmeniz için yaptım bunu. Şimdi geçelim. Paylaşımı tekrar eski haline getirelim. Bununla alakalı şu sorumuza. AC AB'nin 3 katı, FE de 5 santimetreymiş. FE'yi şu yazalım. Bunu vermiş. 5. ED uzunluğu yani şurayı soruyor.
Ne yapacağız? AB'ye eğer K dersem AC kaç K'ymış?
3K.
3K hocam.
3K değil mi?
2K.
Bu durumda BC'ye 2K kalacak.
Evet. 1 bölü 2.
Bakın 1'e 2 olduğuna göre 5'e
10.
10. Doğru orantı düşünürsek hemen çıktı. Soracağınız bir şey yoksa geçiyorum. Basit bir soruymuş.
Yok hocam.
3 hocam.
Geçtik. 16'da da ikinci Thales teoremi var. İkinci Thales teoreminde iki tane paralel doğru var. Ve doğrular birbirini kesiyor. Bu tabi sadece bir durum söylemiş ama şu da olabilir gençler. İkinci Thales örnek şu da olabilir. Doğrular böyle paralel. Yani kum saati benzerliği vardı ya. İşte o da aslında ikinci Thales'ten gelen bir şey. Ortada kesişebilirlerdi. Yani dışarıda kesişir veya ortada kesişir. Buradaki olay nedir? Buradaki olay işte temel benzerliğe benziyor. AD bölü AB. Bakın AD bölü AB, AE bölü AC ve DE bölü BC. Aynı mantıkla buradan da şimdi şuraya eğer ortaya A deseydim, şu kenarların biri BC, diğeri de DE olsaydı üçgenlerde. Yani ne oluyor? ABC üçgeni, DAE üçgeni var. Burada da DAE, ABC aynı üçgenler. Ortak noktamız yine A. Bu yine değişmez. Bakın AB'nin AE'ye oranı, yani şunun şunu oranı, şunun şunu oranı ve bir de renk daha bulalım, mavi. Şunun da şunu oranını. Harfler aynı bakın gördüğünüz gibi BC'nin DE'ye oranı. Burada tabi hangi üçgenden başladığınız önemli. Yukarıdaki üçgenden başlarsan onu hep paya yazacaksın. Bunun kenarlarını, ötekini de hep paydaya. Yani bununla alakalı da yine GeoGebra'da çizim yaptım ama zaten artık, pardon telefon geldi yine kapatayım. Çizim yaptım ama şimdi onu göstermeye gerek yok. Zaten öğrendiniz artık onu. 17. soru, pardon 14. soru bununla alakalı kolay bir soru. Buna gençler kelebek benzerliği veya kum saati benzerliği de deniyor. Bu tarz sorularda çok hemen basitçe görebiliyorsunuz aslında. Paralelliği verdiyse, bak vermiş. O zaman bu kum saati benzerliği ya da kelebek benzerliği olduğuna eminiz. Açı açı kuralından gelir. Yani çünkü şu açılar garanti aynı, iç ters olur. Bunlar da aynı olduğu için doğal olarak üçüncü açılar da aynı ki zaten ters açı olduğu için aynı. İşte bunun mantığı aslında açı açı benzerliğinden geliyor. Hemen bakalım. Aynı doğru üzerindeki şu parçalara. 2'nin 6'ya değil mi?
1 bölü 3.
1 bölü 3 benzerlik oranı 1 bölü 3 çıktı. Bu şu anlama, o zaman bu şu anlama gelir.
Toplam 15 mi hocam cevap?
Biri bir katsa diğeri 3 kat değil mi? Kaç olacak CD?
Evet. 12.
12 güzel. AB'yi mi sormuş bir de? AB'den şurası.
Evet.
O zaman burada da
3.
Hocam.
1K'ya 3K olması lazım. 3K 9 ise K'nın da 3 olduğunu söyleyebiliriz ki AB'de 3'müş.
3, 15.
Evet, 15 doğru.
15.
Bu şeyler bu kadar. Bu notlar bitti. Bunun çalışma kağıdını bugün belki verebilirim. Haftaya kadar süresi olur büyük ihtimalle. Geçeyim şimdi dördüncü dersimize. Aslında dördüncü derse geçiyor. Açıortay konusuna. Açıortayda ilk soruyu... Önce açıortayda bir tanım yapalım ve ilk özellikleri gösterelim. Bir açı düşünün şöyle. Bu açının açıortayı ne demek? Yani iki kol arasında tam böyle ışın geçecek. Ne yapacak? İki açıyı da
Eşit.
Ortalayacak.
açıyı iki eşit parçaya bölecek.
Eşit.
Yani burası A ise burası A derece olacak. İşte bu bir açıortaydır. Açıortay bir ışındır gençler. Bakın şu ışın. Bu da açının kolları zaten. Burada kural şu. Açıortayın üzerinde herhangi bir noktadan kollara dikme indirdiğimizde böyle. Yani bu bir dik. Aynı noktadan bir de diğer kola indirdiğimizde bu dikmeler aynı boydadır. Ayrıca bu noktalara açının başlangıcı yani köşesiyle olan mesafesi şunlar da aynı boydadır. Aslında bu oluşan şekil, yani burada da var gerçi, ADE ADFE dörtgeni bir deltoiddir. Deltoidi bu sene göreceksiniz zaten dörtgenler konusunda. Burada şu eksik kalmış. Şunu da eşit olduğunu söylememiz lazım. Bunlar da eşittir. 3 çizgi yapayım bunlara da.
A, L.
Ayrıca açılarda da bakın aynı şey geçerli. Bu açı ortay aslında şu açıya bakarsak bu açının da açı ortaydır. Yani şu açılar da aynı ölçüye sahiptir. Burada ne var aslında? Bir simetri var gençler. Sanki şurada bir ayna var gibi düşünün. Veya bir buradan kağıdı katlayın. Katladığımızda ne olur? D noktası ile E noktası üst üste çakışır. İşte katlama sorularında biz bunu göreceğiz zaten. Bir yerde bir katlama varsa açı ortay da var demektir. Tabi üst üste geldiği durumlarda eğer üst üste geliyorsa bu katlama çizgisi bir açı ortay oluşturur. Burada vereceğim herhalde anlatacak başka bir şey kalmadı. Geçelim ikinci. Ha, bu örnekmiş zaten. Örneğe bakalım. Demiş ki aşağıda biraz küçültelim sanki sığmıyor gibi. Aşağıda verilen A, B, C, D, E, F üçgenleri eş üçgenlerdir. Ya bunların boyları aynıymış. Ya şunlar aynı, şunlar aynı veriyor, tamam. DEF üçgeni yani sağdaki üçgen şuradan kesiliyor. Kesikli çizgilerden. DGF üçgeni yani şu üçgen atılıyor. Şu taradığım üçgen kalıyor.
EGF tamam. EGF üçgenindeki EF kenarı ABC üçgenindeki BC kenarı çakışacak şekilde yerleştiriliyor. Yani şu şöyle düşünün, aşağı doğru böyle yerleştiriliyor. Şuraya gelmiş. Bunların tabi BC ile EF aynı boyda olduğu için üst üste çakışıyorlar. Peki gençler, bu şekil, yani şu DGF parçası kesilmeseydi bu üçgen nasıl bir şey, yani bu şekil nasıl olurdu? Şuraya mı olurdu? Yoksa şuraya mı olurdu? Sağa mı sola mı? Eksik parça hangi tarafta?
Sola.
Sola değil mi?
Sağ değil mi?
Sağ. Sağ.
Sağ diyenler çoğunlukta.
Sağ.
Evet, sağ olacak gençler. Çünkü bakın şunu şöyle aşağı doğru yansıttığınızı düşünürseniz şu parça tam buraya gelecektir. Yani aslında onun simetriği şu olacak. O halde D noktası şurada olacaktı. Kestikleri için tabi bu yok şu anda. Olsaydı olacaktı ama biz tabi var gibi düşünelim. Çünkü soruyu çizerken, çözerken belki lazım olabilir. Kesilmeseydi bu olacağını bilelim. Ama gerekirse sileriz. Verilen kenarlara baktığımızda veriyor. ABGD dörtgeninin çevresi. Bu yeşil dörtgenin çevresi sorulmuş. Yani dört kenarı bulacağız, toplayacağız. Bakalım. AB'yi vermiş 15. Tamam. AB 15 ise gençler BD'nin de 15 olduğunu simetriden görebiliyoruz.
Evet.
Çünkü şurası BD oldu artık aşağı gelince. BC 17. Şurası 17. Bu aslında bir özel üçgen oldu. Hatırlayan var mı?
Evet, 9, 15, 17 hocam.
Evet.
Kaç?
9, 15, 17.
9, 15, 17.
Yaklaştın. 8, 15, 17 idi.
AC 9 yani.
8, 15, 17 idi. Özel üçgenlerden bu. 8, 15, 17 üçgenidir. Yani AC'ye 8 diyebiliriz. Yani bunu bulamazsak zaten Pisagor'la da bulmayı biliyoruz. Zor bir şey değil. Bu durumda AC 8 ise DC de 8'dir. Simetrik olduğu için. Ne kaldı elimizde? Bir şey daha.
BG 9'du.
BG'yi vermiş. Tamam. BG 9 veriliyor.
SC de F.
Pardon, BG neresi?
Bu hocam bu GC
Ha, BG şurası. Şurası tamam. Ben GC'ye bakmışım. BG 9 ise GD kaç olacak?
6
6. Şuradaki dik üçgene baktığımızda bir kenara 6, bir kenara 8 ise
17.
GC 10. Yok, şu üçgene baktık.
6 10.
Şu taradığım üçgenden bahsediyordum ben.
6, 8, 10.
Özür.
Bu değil mi? 6, 8, 10'u gördünüz mü burada?
Evet.
Gördük.
Evet hocam. 3, 4, 5, 7.
Şimdi artık aradığımız o GC kenarı çıktı.
4 4
Zaten sadece GC'yi vermemiş soruda. Neredeyse hepsini vermiş. GC'yi de 10 bulduğumuza göre şimdi çevreyi Ç eşittir dersek 10, 18, 27, 32 mi? Yanlış mı yaptım? 10, 19, 27, 30, 42 mi?
Evet hocam. 23, 19, 42.
Ya işlem hatası olabilir. Çok önemli değil ama mantık olarak olayı anlamanız lazım. İşlemlerden.
Hocam pratik bir yolu var mı bunun?
Pratik aslında bu. Çünkü 6, 8, 10'u görmemiz için özel soruya ayarlamışlar. Aslında pratik olarak daha pratik nasıl yapacağız ki bilmiyorum. Şu an çok fazla uğraşmadık. Ben sadece size anlattığım için çok uzun sürdü aslında. Normalde şu parçayı çizdiğin an soruyu çok kolay çözebilirsin. Ama dediğim gibi simetriyi iyi görmek lazım. Yani kesilen parça kesilmeseydi hangi tarafa düşerdi onu görmek lazım. Yoksa şaşırabilirsiniz. Katlamalara biraz daha tabii çalışmanız lazım. Bu katlamalar artık ÖSYM'nin meşhur sorularından. Öyle çok soru çıkabiliyor. Onlara biraz daha özel dikkat edin gençler. Geçelim ikinci örneğimize. Aşağıdaki ABC üçgeninde DC doğru parçası C açısının açıortayı, yani zaten soruda görülmüş. DB 8 birim, yazalım üzerine hemen. BC artı 6 AC'ymiş. Yani BC'ye şuraya X dersem burası X artı 6'ymış.
X dersek X artı 6.
Neyse dursun bakalım. Diyor ki AD uzunluğu kaçtır? Şurayı soruyor. Burada az önceki ilk verdiğimiz özelliği kullanacağız gençler. Ne demiştik? Açıortaydan kollara efendim.
D'den Hocam dedim ki D'den AC üzerine bir dik
Ha evet, onu diyecektim ben de tam şey yaptım.
o zaman 8 olur.
Ne yapıyorduk? Açının kollarından düzeltiyorum. Açı ortaydan açının kollarına dikme indirdiğimizde onlar eşit boydaydı. Bu durumda zaten bir tane dikme inmiş buradan. Diğerini de ben şöyle indirirsem ne oluyor? Bunlar eşit boyda. Yani burası 8.
8, 1,
Ayrıca bir de şu vardı. Burası x ise şu parça da x'tir.
Evet.
Tamamı x artı 6 idi. Öyleyse şu parçaya 6 kalıyor.
A,
6,
Çünkü tamamı x artı 6.
AD'de 10 oluyor.
10.
6, 8, 10'dan evet AD'nin de 10 olduğunu
10 olduğunu gördük.
gördük hemen kolayca. Var mı soracağınız bir şey? Bu açıortayın kollarından dikme, açıortay üzerinden kollara dikme indirme soruları çok gelir. Yani bazen göremeyebilirsiniz ama bu soru tarzı çok klasiktir gençler. Dikkat etmek lazım. Örnek 2'ye, evet yönergeymiş pardon bu. Yönerge ne diyor bir bakalım. 6, 8, 7'lik bir üçgen şöyle katlandığında diyor. Yani şu üçgeni C'yi şöyle katladığınızda, tam katladığımızda ne olur gençler? Katlama çizgisi bir hep açı ortay olur demiştik ya. Yani şurası bir açı ortaydır. Aslında bunu etkinlik olarak öğrencilere yaptırın demiş ama ben şimdi yaptırmaya uğraşmayayım. Göstereyim buradan.
Katladığımızda ne oluyor? Bu bir açıortay ve hakikaten de şu parçalar, bu kırılma çizgisinin tam kestiği nokta şu parçayla şu parçayı ölçtüğümüzde şunu göreceğiz. Burası 4 santim, burası da 3 santim. Toplam 7 idi ya. Bu nereden geliyor derseniz iç açıortay teoreminden. Yani AB bölü BE, yani şurayı sileyim artık kafanız karışmasın diye.
8 bölü 4, 6 bölü
Silgi. Şuna gerek kalmıyor. AB bölü B, ha burada varmış zaten, tamam. AB bölü BE, yani açıortayın üçgen üzerindeki kenarla açıortayın ayırdığı parça tarafı. Diğeri de AC bölü CE'nin oranı eşittir. Ne zaman? Bir açıortay varsa. Bunun da aslında bir GeoGebra'da çizimi vardı. Bir tane istiyorsanız şöyle paylaşayım. Vakti var mı? Var. Açıortay, iç açıortay diyelim. İç açıortay teoremini şu an size gözüküyor mu acaba içi? Gözüküyor mu ABC noktaları şu an?
Hayır.
Yok hocam.
Paylaşmadım mı acaba yine de?
Geldi.
Gözüktü hocam.
Geldi mi?
Geldi.
Ha tamam. Şimdi bu üçgeni bir çizmiş olalım. ABC üçgeni. Bu arada gençler şunu da söyleyeyim baştan. Üçgenlerde iç açı ortaylar her zaman bir noktada kesişir. Yani buradaki baktığımız D noktası üçgende
Merkez noktası.
Teğet çemberin
iç, yok merkez değil de ağırlık merkezi değil daha. Bu iç, evet bu iç teğet
İç teğet çemberinin merkezi.
Evet, yüksek.
çemberin merkezi diye geçiyor. Yani bunu öyle göreceğiz. Ama şu an için müfredatta yokmuş. Ama ben yine de size söyleyeyim. Eğer içeride bir çember çizseydik şöyle, bütün kenarlara teğet, yani kenarları bir noktada çizen, bir noktada kesen bir çember olacaktı. Bu D'yi gördük. Şimdi iç açı ortay teoremine gelelim. E'den geçiyor. Gereksiz şu uzun doğruları silmek için yok edeyim önce. Şunları sileyim bir. Şunlar kafanızı karıştırmasın diye şu parçaları bir sileyim. Sadece biz açı ortayı görelim. Yani A'daki açı ortayı gördük. Bir de sol ve sağdaki kenarları görüyoruz. Bir de açı ortayın ayırdığı kolları görüyoruz. Diyor ki bize teorem, F'nin I'ye, pardon bu L'ymiş. L'ye oranı H'nin M'ye oranı her zaman eşittir diyor. Bakın orada hesaplattırmıştım. Hatta açıortayı da göstereyim. Açıortay olduğunu görün diye de açıları bakın gösteriyorum. Üçgeni değiştirsem bile hep aynı açıyı bak ikiye bölüyor. Hep açıortay. Şimdi F'yi L'ye böldüğümüzde 1.54'müş. Bakın H'yi M'ye böldüğümüzde de 1.54 değeri. Üçgeni bakın nasıl değiştirsem bile hep o oranların aynı olduğunu görebilirsiniz.
Buna iç açıortay teoremi denir. Bu yeşilin tonlarının oranı mavinin tonlarının oranına eşit oluyor. Aslında şöyle bir formül daha var. Yani AE'yi veren bir formül var. Açıortayın uzunluğunu veren ama onu kaldırmışlar.
Evet.
O formül normalde şuydu.
Karekök içerisinde.
Şunların çarpımı, yani F ile H'nin çarpımından L ile M'nin çarpımını çıkarıyorsunuz. Karekökünü aldığımızda AE'yi, yani o açıortayın uzunluğunu veriyordu. Neyse, o formül şimdilik dursun. Geçelim şimdi bunun üzerine örneklere. Tekrar açıyorum ben dersimizi. Bunu verdik. Yine bir katlama sorusu galiba. Evet. Katlandığında demiş. AB 24, AC 16. Bu üçgen C köşesi böyle katlanmış. Tıpkı az önceki anlattığı gibi. 24 16'yı vermiş. BC 15 de vermiş. Tamam. Olduğuna göre BED üçgeninin çevresi. BED üçgeni şurası. Yani şu parçaları tek tek bulup söyleyeceğiz. Açı ortay olduğunu anlayabiliyoruz değil mi artık katlandığına göre? Yani şurası eğer üst üste geliyorsa, AB ile AC üst üste geliyorsa bu katlama çizgisi açı ortaydır. Bu durumda iç açı ortay teoremi uygulayabiliriz. 24'ün BD'ye oranı 15'in 16'nın düzeltiyorum. 16'nın DC'ye oranına eşittir. Şimdi 24 16 kaç kat gençler bunlar oranlarsak 3 kat 2 kat değil mi?
24 K'nın altı
Yani 16 bölü 24 nedir? Sadeleştirirsek 2 kata 3 kat değil mi? Bu tarz sorularda işte bu mantığı düşüneceksiniz hızlıca. 2'ye 3 olduğu için. Niye? Çünkü 8'e bölersem 2, 8'e bölersem 3. O halde şuraya 2 kat, buraya da 3 kat diyebiliriz. Bu tabi biraz daha pratik olmak için yapıyorum. Bunu normalde 24 bölü bu 16 bölü 15 eksi diyecektik. Oradan çıkardı. Uzun yolu oydu. 3K ve 2K toplam kaç K yapar? 5K. Toplam 15'miş.
5 K 3 yapıyor.
Ha, tamam hocam.
5 dakika kalmıştır diye uyardı, tamam. 15 15 5K ise burası 9 yapar. 3K. Yani K'nın 3 olduğunu yazayım. Bunlar artık hep kafamızda çözüyoruz normalde soru esnasında ama şu an görün diye yazıyorum. Ve buranın da 6 olduğunu görebiliriz. Hakikaten de 9 ile 6'yı topladığımızda 15 yaptığını görebilirsiniz. Bu durumda şimdi sorunun çoğu yerini çözdük galiba. Fakat şu katlama olayını daha tam bitirmemişiz. Şöyle açık halini çizeyim. Şurayı kaç buldum? 6. Şurası açıortay.
Şimdi gençler açıortay böyle katlandığında ne oluyordu? Şunlar da eşitti değil mi? Öyleyse ED
Evet.
Evet, 6 hocam.
6.
6.
ED'yi buldum. Ayrıca şunlar da eşitti. Burası 16 ise o zaman burası da
16.
Orası da 16.
16.
16.
Tabi tamamının 24 olduğunu bildiğim için 8 diyebilirim.
BE 8.
E'yi 8.
Şimdi her şeyi öğrendik artık değil mi? Eksik bir şey kalmadı. BD'yi zaten 9 bulmuştuk.
BE dik oluyor.
Hocam
B'de de 10.
Evet söyle. Hocam diyor.
bir şey yok hocam.
Ha tamam. Şimdi tek yapacağımız şey bunları toplamak. Artık işin en zor kısmı. Nasıl toplayacağız bunları? 8, 9 daha 17, 6 daha 23 mü?
17, 23.
Tamam. Toplamada biraz uğraşıyoruz. Gerisi kolay. 23'ü bulduk. Yani çevre dediğimiz şey çevre BED 23 birim oldu. Var mı soracağınız bir şey? Burada hem o katlamadaki simetriyi kullandık hem de iç açıortay teoremini kullandık.
Yok.
Yani güzel bir soruymuş aslında. Beğendim bu soruyu.
Hocam ben katlamayı anlamadım.
Katlama soruda zaten verilmiş ama kendisi katla demiş ya. Şu şekil yani C katlandığında tam buraya geliyormuş. Şöyle bir şekil oluşuyormuş.
6 olduğunu veriyor zaten.
6'yı vermedi, biz bulduk.
Tamam yani yazıyor hocam.
Ama nereye anlamadım tam arkadaşım, biz öğrenelim ona göre. Ben tam anlayamadım. Katladığı yeri mi anlamadım yoksa? Kim o soran? Bir daha sorsun.
Bendim hocam, katlamayı üstüne tam geliyor ya, o kısmı anlayamadım.
Evet şimdi kızım katlama oluyorsa tam bir simetri vardır. Yani C tam buraya geldiğinde ona da C üssü diyelim. Bu şekil bir simetrik olur. Ortasında katlama çizgisi simetrik olduğu için de bu altılar yani şunlar aynı, şunlar da aynı. Açılar da tabii ki doğal olarak aynı. O yüzden orada 6'yı şuraya aktarabildim. Şuna 6 dedim.
Tamamdır hocam.
Yani şöyle düşünün. Bir dik üçgen düşün. Bunu aşağı doğru şöyle buradan bu çizgiden katlarsam şöyle bir şekilde oluşur. İşte bu katlamalarda oluşan hep şey de budur. Ben biraz güzel olmadı da biraz daha şöyle tam benzer yapayım. Şöyle. Katlandığında hep şeklin orijinali çıkar. Aynısı çıkar ama tabii ayna görüntüsü olduğu için o biraz sağa sola veya yukarı aşağı dönüyor. Fakat üçgenlerin eş olduğunu orada söyleyebiliyoruz. 2 dakikada bakalım bir soru çözebilecek miyiz? Örnek 4'e bakalım. Biraz da yaklaştırırsak herhalde gözükecek. Evet. ABC dik üçgen. Yine katlama olmuş mu? Evet. Şu şekil A bu sefer buraya katlanıyor. Yani bakın şekil zaten çizmiş buraya hazır.
Katlanıyor. AB 12'yi vermiş. 9'u vermiş. Bakalım zaman bitmeden yapabilecek miyiz?
BC'de 15.
9, 12, 15'ten şuraya 15 diyebiliriz. Doğru.
Evet.
Onu bir yazalım. Soruya gelelim. B, E, C uzunluğunu bulun diyor. Yani şurayı sorduğumda görelim. Şimdi gençler 9, 12, 15'ten o zaman şurası 15 diyeceğiz. Unutmayalım.
AC 6.
Veya şuradan çizeyim. Bu soruda buradan çözeyim. Burası daha pratik olacak.
AC 3.
Ay evet.
Şimdi başka bir şey vermiş miydi ya? Nerede? Ha, şuraya 12 vermiş.
Hocam BA 12 ya.
Doğru. Değil mi? 12 veriyor. Doğru.
15 eksi 12'den 3.
Burası da 12. O halde şurası 3. Ha şimdi mecburen şey yapacağız. İç açıortay teoremi kullanacağız. Ama önce şu üçgeni şöyle kenara çizeyim daha iyi görün diye. Şimdi şuna kalma artık olduğu kadarıyla şöyle çizeyim.
Hocam saniyeler kaldı.
12'ye 15 değil mi? Sadeleşirse ne olur bu? 3'e bölersem 4K'ya 5K mı?
Evet.
Yani 4K'ya 5K ise o zaman 9K yaptığı için 4'e 5.
Evet. Evet. Direkt 4'e 5 oluyor.
Bu durumda 4'e 5 ise şurası 4 ise bu da 4'tür. Niye? Çünkü o şeyden geliyor, şekilden. Öyleyse EC'ye 5 kaldı. Tam bitmeden yetiştirdi. <laughs>